Aşağıdaki besin piramidinde bir ekosistemde bulunan canlılar verilmiştir. Bu canlıların bulunduğu ekosisteme küçük balıklar ile beslenen canlılar göç ederse, küçük balıklarla beslenen canlılar göç ederse diyor. Yukarıdaki canlılardan hangilerinin sayısı artar? O zaman küçük balıkların sayısı azalacaktır. Küçük balıkların sayısı azalırsa hayvansal planktonların sayısı artar. Büyük balıkların sayısı ne olacaktır? Büyük balıkların sayısı azalacaktır. Çünkü beslendiği balıklar ortadan kalkacağı için. Sonra bitkisel planktonların sayısı da azalır. Hangilerinde artış olur? Büyük balıklarda artış olmaz. Hayvansal planktonlarda artış gözlenir sadece. Bu da ifade ettik. Bitkisel planktonlarda artış gözlenmez. Cevabımız B seçeneğidir. Su ekosisteminde bulunan bazı canlıların oluşturduğu besin piramidinde birinci trofik düzeyde bulunan canlı sayısı azalırsa, yani üreticiler azalırsa yorumlarından hangileri yapılabilir? Birinci dereceden tüketici canlı sayısı artmaz. Üretici azalırsa buna bağlı olarak birinci trofik düzeydeki canlıların azalması demektir. İkinci trofik düzeydeki canlılar da buna bağlı olarak azalırlar. Suda oksijen oranı azalır mı? Evet, üreticileri azalttığımız için oksijen miktarı azalır. Ayrıştırıcı canlı sayısı önce artar. Neden? Çünkü üreticiler azaldığı için bunlara bağlı olarak diğer tüketiciler de yavaş yavaş besinsizlikten, hastalıktan ölmeye başlarlar. Önce ayrıştırıcı sayısı artar, sonra ayrıştıracak bir şey kalmayınca onların sayısı da azalır. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda verilen dönüşüm olaylarından hangisini gerçekleştiren canlı kesinlikle besin piramidinin birinci trofik düzeyinde bulunur? Hemen kime bakacağız? Ototroflara bakacağız. Ototroflar nerede verilmiş? Glikoz birincide solunum olayını vermiş. Proteinden amino asit olayını ve sonrasında karbondioksit su olayını vermiş. Yani bir hidroliz olayı ve solunum olayı verilmiş. B'de bunu heterotrof canlılarda yapabilirler. Fakat C'ye baktığımızda karbondioksit ve su birleştirilmiş, glikoz ve oksijen üretilmiş bir ototrof faaliyeti görmekteyiz. Cevabımız C seçeneğidir. Nitriti nitrata dönüştürme yine bir nitrifikasyon olayıdır. Besin piramidinin birinci trofik düzeyinde bulunur diyemeyiz. Sonra amonyak ve amonyaktan amino asit üretimi var. Yine burada da biz bu canlılar besin piramidinin birinci trofik düzeyindedir diyemeyiz. Canlı çeşitliliğine göre düşünmek gerekir burada. Cevabımız C seçeneğidir.
Yanındaki şekilde bir ekosistemde bulunan canlıların besin piramidi gösterilmiş. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? 2 numaralı canlının azalması, 2 numaralı canlının azalması 5 numaralı canlıyı etkilemez. 2 numaralı canlı azalırsa 3 numaralı canlı da azalır, 4 de azalır, 5 de azalır. Dolayısıyla hepsi etkilenir. Bu ifade onun için yanlış. Gelelim 2 nolu öncüle. 1 numaralı canlının toplam biyokütlesi en fazladır. Çünkü besin piramidinin tabanını oluşturmaktadır. Doğru. 4 numaralı canlı azalırsa, 4 numaralı canlı azalırsa 3 numaralı canlı artar. Çünkü 3 4'ten dolayı artamamaktadır. 4 onunla beslendiği için. 5 numaralı canlı azalır. 5 numaralı canlı 4 ile beslendiğinden dolayı azalır. Doğru. Cevabımız E seçeneğidir. Kara ekosisteminde bulunan herhangi bir besin piramidi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci trofik düzeyde bulunan canlının toplam biyokütlesi en fazladır. Kesinlikle doğru. Aldık. Birey sayısı en fazla bulunan canlı besin piramidinin en üst kısmında bulunmaz. Yukarıya doğru gidildikçe birey sayısı da azalacaktır. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlış. Üst basamaklara doğru çıkıldıkça kullanılabilir enerji miktarı artmaz, tam aksine azalır. İkinci trofik düzeyde bulunan canlılar hem otçul hem etçil olarak beslenirler. İkinci trofik düzeyde bulunan canlılar otçul olarak beslenirler. Dolayısıyla bu da yanlış, cevabımız A seçeneğidir. Besin piramidinin ikinci trofik basamağında bulunan canlılar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Atmosferi oksijen bakımından zenginleştirmezler. Besin piramidinin birinci trofik düzeyindeki bulunan canlılar ototroftur. İkinci trofik düzeydekiler heterotrofturlar. Öğütücü dişleri gelişmiştir. Evet, bunlar otçul oldukları için öğütücü dişleri gelişmiştir. Bazı türlerin midesinde selüloz sindiren bakteriler bulunur. Evet, midesi dört bölmeli olan geviş getiren hayvanlarda bu şekildedir. Cevabımız D seçeneği.
Aşağıdaki grafikte bir besin zincirinde bulunan canlıların dokularında biriken zehir miktarları verilmiş. Buna göre bu canlıların besin piramidindeki dizilişleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor. Kendi besin piramidimizi çizdim ben. Ve burada en tepede, yani toksik madde birikimi en fazla olan canlı 2'dir. En az olan ise 4'tür. Tavanda değil, tabanda bulunur. Tavanda olan 2'dir. Sonra sıralayacak olursak 2'nin hemen altında 3 ve 4'ün hemen üstünde 1 bulunur. Bu şekildeki bir sıralama hangi seçenekte var? 4, 1, 3, 2 şeklinde olan sıralama E seçeneğinde var. Cevabımız E seçeneği. 5 trofik basamağa sahip bir besin piramidi ile ilgili yukarıdaki yorumlardan hangileri yapılabilir? İkinci trofik basamaktaki canlı otçul beslenir. Doğru. Şuradaki canlı otçul olarak beslenir. Şuradaki canlıdan bahsediyoruz. Çünkü taban ototroflarla doludur. Birinci öncülümüz doğru. Birinci trofik basamaktaki canlı azalırsa ikinci ve dördüncü basamaktakiler artar. Hayır, birinci trofik basamağın azalması, yani üreticilerin azalması demek yukarıdaki bütün canlı gruplarını olumsuz etkiler demektir. Üçüncü trofik basamaktaki canlılar kesinlikle karnivor beslenir. Üçüncü trofik düzeydekiler, şuradakilerden bahsediyoruz. Kesinlikle karnivor beslenir diyemeyiz. Bu canlılar omnivor olabilir. Yani hem otçul hem etçil besleniyor olabilir. Onun için cevabımız A seçeneğidir. Bir besin zincirinde bulunan canlılar şunlardır: çekirge, ot, yılan, kurbağa. Bu canlılarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? En az enerji aktarılan canlı yılandır. Çünkü yılan besin piramidinin en tepesinde bulunur. Kendisine aktarılan enerji minimumdur. Toplam biyokütlesi en fazla olan heterotrof canlı olan kurbağa değildir. Ot burada biyokütlesi en fazla olan canlı grubudur. Çekirgenin toplam biyokütlesi ottan azdır. Çünkü otunki en fazladır. Bu da doğru. Dokusunda en fazla zehir biriken çekirge değil, yılandır. 1 ve 3 şeklinde olan B seçeneği doğru cevabımızdır. Yukarıdaki besin ağı ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Burada X'in fotoototrof olduğunu görüyoruz. Hepsiyle bağlantılı olduğu için de Z'nin saprofit olduğunu görmekteyiz.
T canlısı hem etçil hem otçul beslenir. T canlısına bakıyoruz. Hem Y ile beslenmiş hem de X ile beslenmiş. Onun için birinci öncülümüz doğru. X canlısı güneş enerjisini kimyasal bağ enerjisine çevirmektedir. Ototrof olduğu için, fotoototrof olduğu için, ışığı kullandığı için doğru. Z canlısının sayısı azalırsa, Z canlısının sayısı azalırsa X, Y ve T canlılarının sayısı değişmez diyor. Z canlısının azalması demek ayrıştırıcılık faaliyetlerinin sekteye uğraması demektir ve bundan X olumsuz yönde etkilenir. X olumsuz etkilenince diğerleri de olumsuz yönde etkilenirler. Onun için üçüncü öncülümüz yanlış. Y canlısı azalırsa X canlısı artar. Y canlısı azalırsa X canlısı artar. Niçin? Çünkü Y canlısı X ile beslenmektedir. Dolayısıyla X'in artmasına sebep olacaktır Y'nin azalması. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki grafikte bir besin zincirinde bulunan tüketici canlılara aktarılan enerji miktarları gösterilmiştir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta tüketici canlılara aktarılan enerji miktarları. Buna göre grafikte numaralandırılan canlılardan hangileri birinci dereceden tüketici olur? Şimdi tüketicilere aktarılan enerji miktarlarına baktığımızda 2 nolu canlıya aktarılan en fazlaymış. Öyleyse 2 nolu canlı besin piramidinde ototrofların hemen üzerinde bulunmaktadır. Yani birinci dereceden tüketici olarak adlandırdığımız canlı grubunu oluşturmaktadır. Onun için cevabımız B seçeneğidir. Yanda bir ekosistemdeki piramit verilmiş. Buna göre bu piramit faktörlerinden hangilerine ait olabilir? Şimdi bu piramit bir besin piramidi değil. Aktarılan enerjiyi göstermemekte. Çünkü yukarıya doğru artan bir durumdan bahsediyoruz. Dokularda biriken zehir miktarı olabilir mi? Evet. Tabanda az, tavanda fazla. Cevabımız C seçeneği. Aşağıda bir ekosistemdeki canlıların oluşturduğu besin zincirleri verilmiş. Bu zincirlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? İkinci zincirdeki son tüketici canlıya aktarılan enerji şuna yani N'ye aktarılan enerji birinci zincirdeki canlıya göre daha azdır. Çünkü burada trofik düzey sayısı arttıkça aktarılan enerji miktarı azalmaktadır. Bu prensipten dolayı birinci öncülümüz doğru. Z canlısı hem otçul hem etçil beslenir. Z canlısı hem otçul. Bakıyoruz şurada Z canlısı K ile beslenmiş ot. Y ile beslenmiş et. Yani çünkü Y burada bir hayvandır. Bundan dolayı ikinci öncülümüz de doğru. X ve K canlısı ışık enerjisini kullanır diyor. X ve K canlıları ışık enerjisini kullanır bir ekosistem içerisinde. Bu da doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir. Aşağıda bir ekosistemdeki canlıların oluşturduğu besin ağı verilmiştir. Bu besin ağı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Dokularında en fazla zehir P canlısında birikir. P en son tüketici olduğu için evet birinci öncülümüz doğru. M ve L canlılarının öğütücü dişleri gelişmiştir. Bakalım M ve L'ye. M otçul, K burada ototrof olduğuna göre L de otçul. Bunların öğütücü dişleri gelişmiştir. Doğru. En çok biyokütleye sahip olan canlı K canlısıdır. Çünkü üretici durumundadır. Bu da doğru. Cevabımız E seçeneğidir. Besin piramidinin ikinci ve üçüncü trofik basamağında bulunan canlılarda özelliklerinden hangileri ortak olarak görülebilir? Birisi ikinci trofik düzey, diğeri üçüncü trofik düzey. İkinci trofik düzeydekiler ototrof olarak beslenen canlılarla beslenen otçullardır. Omnivor beslenme ortak değildir onun için. İkinci trofik düzeydekiler otçul beslenirler. Holozoik beslenme evet ortaktır. Midede selüloz sindirimi yapma, midede selüloz sindirimi yapma 3 nolu canlı grubunda görülmeyeceği için cevabımız yalnız 2 B seçeneğidir. Aşağıda 3 farklı besin piramidi verilmiş. Bu piramitler ve harflendirilen canlılarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? X, T, S canlılarının besin piramitlerindeki trofik basamakları değişmez. Evet, X, T, S üreticilerdir. Yerleri değişmez. Doğru. Y canlısının besin maddesi birden fazladır. Y canlısına bakıyoruz. Evet, T ile beslenmiş Y canlısı. X ile de beslenmiş. Onun için birden fazladır ifadesi doğru. P canlısı omnivor beslenmektedir. P canlısı burada S otuyla beslenmiş diyebiliriz. Yani üreticisiyle beslenmiş. Şuraya geldiğimizde burada bir etle beslenmesi söz konusu. Bundan dolayı omnivor olduğu sonucuna çıkarabiliriz. En üst trofik basamaklardaki canlılara ulaşan enerji miktarı azdan çoğa doğru 3, 2, 1 şeklindedir. Evet, en az niye 3'te? Çünkü trofik düzey sayısı arttıkça aktarılan enerji miktarı yukarıya doğru azalmaktadır. Bundan dolayı 3, 2, 1 şeklindedir. Birinci piramitte 3 tane trofik düzey varken üçüncü piramitte 5 tane trofik düzey olduğu için verilen öncüllerin tamamı doğru, cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda bir su ekosisteminde bulunan canlıların dokularında biriken zehir miktarları verilmiş. Bu canlılarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Toplam biyokütlesi en fazla olan canlı Y'dir. Birikim en az olan canlı trofik düzeyinin en tabanında bulunur ve biyokütlesi en fazladır. Onun için birinci öncülümüz doğru. Besin piramidinde tabandan başlayarak dizilişleri T, Z, X ve Y şeklindedir diyor. Öyle midir? Hayır. Tabandan başlayarak Y'den başlamalı bir sefer. Bir numara Y olmalı. İkincisi X olmalı. Sonra Z olmalı. Sonra da T olmalı. Onun için ikinci öncülümüz yanlış. X canlısının artması Y ve Z canlılarının da artmasına neden olur. Eğer X canlısı artarsa, besin piramidinde şöyle bir sıralamayı gösteriverelim. Evet. Şimdi burada X canlısının yeri neresi? Şurası. En tabanda ne var? Y canlısı var. En üstte T canlısı var. Ve Z canlısı da burada. Şimdi X canlısının artması diyor. X canlısını biz artırırsak Y ve Z canlılarının da artmasına neden olur. Bir sefer Y azalır. Y artmaz. Z artar, doğru. Onun için üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız A seçeneği.